Malezya, Kuala Lumpur'dan merhaba arkadaşlar. Bugün size Osmo Action 5 Pro ile GoPro Hero 13 HLG karşılaştırmalarını yapıyorum. Bu HLG, HDR ekranı olan arkadaşlar daha iyi izleyebilir. HDR ekranı olmayan arkadaşlar HDR olmayarak izleyebilir bunu. Yani aynı kaliteyi izleyemeyebilirsiniz. O yüzden HDR ekranınız var mı yok mu ona dikkat edin. Eğer cep telefonunuzla izliyorsanız video çözünürlüğünü YouTube'da değiştirdiğiniz yerde eğer HDR yazıyorsa HDR olarak izliyor olabilirsiniz bu videoyu. Osmo Action 5 Pro ve GoPro Hero 13 normal değerlendirme videolarını, yani Rec 709 renk uzayında olan videoları ayrıca yayınlamıştım. Bu video sadece HLG karşılaştırması. Bu konuya dikkatinizi çekerim. Eğer HDR bir ekranınız yoksa o videoyu izleyebilirsiniz. Hatta HDR bir ekranınız varsa bile o videoya mutlaka göz atmayı unutmayın. Bu videoyu yaparken de DJI Mikrofon 2'ye bağlandım ve DJI Mikrofon 2 Action 5 Pro'ya bağlı. Hava oldukça sıcak burada ve rutubetli. O yüzden çok ter içindeyim. Saçım başım darmadağın. Testler sadece Malezya ile sınırlı kalmayacak. Vietnam'da da bu testleri yapıyor olacağız. Belki suratımı bu kadar terli görmediğiniz bir sahne yakalayabilirsiniz. Şimdi eskiler bilir, tam teçhizatlı kameraman Cevat Elkelle vardır, böyle bütün kamera ekipmanları, ışık, her şey üstündedir. Ben de biraz onun gibi oldum. Şimdi üstündeki cihazlar nedir ona bakacak olursak bu Falcam'ın F38 serisi sırt çantası askılı. Yine bu Ulanzi'nin size daha önce tanıttığım kafesine bağlı ve buraya bir yine F38 adaptörü taktım. Bunu gelip istediğim zaman bu şekilde takıp tek elimle de bu şekilde çıkartabiliyorum. Ya da buraya asık bir şekildeyken böyle video çekebiliyorum size. Aynı zamanda bir tane daha var bundan. Bu da F38'in askılığı göreceğiniz gibi. Şimdi bunu gelip buraya takabiliyorum. Bu da boyun askılığı. Bu da kendi kamerama taktım. Ve gelip bunu da bu şekilde takabiliyorum. Ve yine buraya GoPro aksesuarlarını, GoPro'ları da takabiliyorum. Ya da Osmo Action 5'imi de yine bu şekilde bunların herhangi birisine takabiliyorum. Böylece çıkarması takması da oldukça da kolay oluyor. Şimdi HLG'de Osmo Action 5 Pro'nun GoPro Hero 13'e göre şöyle bir avantajı var. DJI Osmo Action 5 Pro 4K 120 FPS'e kadar HLG çekebiliyor. GoPro Hero 13 ise 4K 60 FPS ya da 5.3K 30 FPS maksimum olarak HLG çekebiliyor. Diğer avantajlarından bir tanesi ise Osmo Action 5 Pro'nun ekranları HDR desteklediği için şu anda ekranlarda ne çektiğimi çok net görebilirken GoPro Hero 13'te gerçek anlamda ne çektiğimi görebilmek için HDR destekli bir monitöre ihtiyacım olacak. HLG nedir arkadaşlar? Hybrid Log Gamma diye geçer ve yüksek dinamik aralık verir. Bunun önemli özelliği Rec 2100 renk uzayında çekim yapar. Normal çektiğimiz, alıştığımız videolar Rec 709 renk uzayındadır. Bu Rec 2100 Farklı bir renk uzayıdır ve bu farklı renk uzayının en büyük özelliği resmin karanlık alanlarındaki detayların farkı ile aydınlık alanlarındaki detayların farkı Rec 709'a göre daha geniş bir spektrumda yayılır. Yani Rec 709'da 0'dan 100 nite kadar renk aralığı varken Rec 2100'da normalde 0'dan 1000'e kadar şu anki destekleyen cihazlar, ancak teknik olarak 0'dan 10.000 nite kadar çıkabilme özelliği var. Bu videoyu ayrı yapmamın en büyük sebebi çünkü bir videoyu hem Rec 709 hem de Rec 2100 renk uzayında hazırlayamam. Rec 2100 renk uzayında hazırlanmış videolar Rec 709 destekleyen cihazlarla izlendiği zaman çok daha farklı görünür. Bu yüzden size ayrı bir video yapıyorum. Oldukça dik merdivenler ama o kadar da yüksek değil. İleride mağaralar varmış. Oraya doğru tırmanıyorum. Böylece hani stabilizasyonda dinamik aralığı da görmüş olursunuz. Çünkü arkamdan bir aydınlık geliyor. Yüzüme biraz gölge düşüyor. Bu HLG'de hangisinde dinamik aralık daha iyi? Burada çok fazla maymun var. Bu maymunlar yiyeceklerinizi alıyorlar. Telefonlarınızı çalabiliyorlarmış. Ve umarım kameraları çalmazlar. Size manzarayı bir de tepeden göstereyim. Ekrandan gördüğüm kadarıyla GoPro Hero 13 sanki aydınlık alanlardaki detayları biraz patlatmış gibi görünüyor ama bu ekranından diye düşünüyorum. Çünkü HDR bir ekrana sahip değil. DJI Osmo Action 5 yine bulutlara baktığımız zaman detaylar daha belirgin ve daha parlak görünüyor. Ancak bu ekranda ne gördüğüm yanıltıcı olabilir çünkü Osmo Action 5 Pro'nun HDR bir ekranı varken GoPro Hero 13'ün HDR bir ekranı yok maalesef. Şu anda mağaranın içerisine giriyorum. Yine Osmo Action 5 ile GoPro Hero 13'ü karşılaştırdığım zaman bu ara size bakamıyorum. Yere bakmak zorundayım. Yerler aşırı derecede ıslak ve kaygan. Evet, bu iki kamerayı karşılaştırdığım zaman Osmo Action 5'in ön ekranı hem GoPro Hero 13'e göre daha geniş hem de dokunmatik olduğu için bu birçok durumda benim için büyük bir avantaj oldu. Çünkü şu anda mesela ayarı değiştirmek istersem GoPro Hero 13'te tut kamerayı çevir. Ancak Osmo Action 5'te anında böyle elimi sürterek istediğim ayarları değiştirebiliyorum. Tabii kayıt da yapmamış olması gerekiyor o anda. Evet, şu anda mağaranın içerisine girdim ve size bu mağarayı göstereceğim. Oldukça büyük bir mağara. Şöyle önce kendimi ve aşağıdan göstereyim. Burası mağaranın tepesi. Ve burada sürekli yağmur yağıyor ama aslında dışarıda yağmur yağmıyor. Muhtemelen mağaranın içerisinden gelen bir yağmur bu. Şimdi şöyle biraz daha tepeden göstereyim yine sizi. Göreceğiniz gibi. Evet, burası çok güzel bir yer. Şurada da bir ateş yakılmış. Şunu bir 120 FPS'te çekeceğim. Burada DJI Osmo Action 5 Pro'nun avantajı HLG çekebiliyor. GoPro Hero 13 HLG çekemiyor. Ve 100 FPS, 120 FPS'e çıkartmak için GoPro Hero 13'ün regional bölgesel ayarını değiştirmem gerekiyor. Şöyle bir havaya kaldırıyorum. Yine HLG her ikisinde de. Evet, bu şekilde ve Evet, şu anda da 50 FPS çekiyorum ve mağaranın içerisini gösteriyorum. Yukarıyı gösteriyorum. Işıklara bakalım. Buradan dönüyorum, dönüyorum. Bakın şurada bir aydınlık var. Karanlıktan aydınlığa. Burada bir duralım. Hangisinin dinamik aralığı daha iyi? Burada gördüğüm kadarıyla Osmo Action 5 Pro GoPro Hero 13'e göre dinamik aralıkta özellikle HLG'de oldukça başarılı görünüyor. Yerler de oldukça kaygan arkadaşlar. Buraya gelirseniz dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi bu. Evet, şu anda mağaranın sonu. Böyle bir aydınlık alan var. İkisi de 50 FPS çekiyor. Hangisi de dinamik aralık daha iyi? Şimdi GoPro Hero 13'te yaşadığım sıkıntılardan bir tanesi şu arkadaşlar. Menülere çok hızlı tepki vermiyor. Kapattığım zaman hızlı kapanmıyor. Tekrar kayda başladığım zaman hızlı da kayda başlamıyor. Yani GoPro Hero 13 Osmo Action 5 Pro'ya göre oldukça hantal kalıyor. Ancak benim yaptığım testlerde GoPro Hero 13 Hero 12'ye göre bile biraz daha fazla hantal kalan bir kamera. Hani belki görüntü kalitesi GoPro Hero 13'te daha iyi olabilir. Belki olmayabilir. Bunları size ayrıca söyleyeceğim. Bana sorarsanız Action 5 Pro'nun kullanımı çok daha kolay. Bazen hani böyle anında bir şey çekmek istiyorsunuz. GoPro Hero 13 biraz hantal kaldığı için o tarz sahneleri Action 5'e göre kaçırma şansınız çok daha az. Bir de şu anda bu mağaranın içi oldukça loş arkadaşlar. Çok az arada sırada böyle bir gün ışığı geliyor göreceğiniz gibi. Floresanlarla donatılmış burası. O yüzden loş ışık testi de yapmış oluyoruz böylece. Özellikle hangisinde stabilizasyon daha iyi, bunu da beraber görmüş oluyoruz. Şu anda da ikisinde de wide aldım. Stabilizasyona bakalım. Burada wide'da yürüme stabilizasyonu nasıl görünüyor? Burada hem dinamik aralığa bakıyor olacağız. Ama bulut da yok. O yüzden çok da yanıltıcı olabilir bu dinamik aralık. Yine de insanlardan anlayabiliriz gölge detaylarından hangisi daha iyi.
Bu sahneyi bir analiz edelim. Resmin aydınlık alanlarına baktığımız zaman DJI Osmo Action 5 Pro aydınlık alanlardaki detayları çok daha iyi korumuş görünüyor. GoPro'ya baktığımız zaman buradaki heykel neredeyse tamamen yok olmuş ve dağ yamacındaki detaylar GoPro'da kaybolmuş görünüyor. DJI Osmo Action 5 Pro'da detaylar biraz daha belli. Ancak GoPro'da da resmin karanlık alanları Osmo Action 5 Pro'ya göre daha belli, daha aydınlık ancak görüntü oldukça bulanık. GoPro Hero 3'te görüntülerde düşük ışıktan dolayı oldukça karıncalanma varken Osmo Action 5 Pro çok daha temiz ve karıncasız bir görüntüye sahip. Aynı şekilde stabilizasyon düşük ışıkta Osmo Action 5 Pro'da GoPro Hero 13'e göre çok daha başarılı.
Buradaki dinamik aralığa bir bakalım arkadaşlar. Evet, gökyüzü, bulutlar hangisinde daha iyi görünüyor ve bu da hangisinde daha net? HLG, HDR'da.
Bu videoda bulutlardaki detaylar GoPro Hero 13'te oldukça belirgin ve keskin görünürken Osmo Action 5 Pro'da daha yumuşak görüntülere sahip ve yer yer bazı bulutları silmiş ya da çok silik göstermiş. Gölge detayları da her ikisinde de hemen hemen aynı. Her iki kameranın da dinamik aralığında HLG'de çok büyük bir fark olduğunu iddia edemem.
Sadece ışığı pozlama algoritmaları biraz farklı çalışıyor. Ancak GoPro Hero 13 çok fazla dijital keskinlik kullanıyorken Action 5 Pro'da bu dijital keskinliği kontrol altına almamız daha kolay.
Evet, bu videoda hem gölge alanlar var hem de aydınlık alanlar var. Buradaki detaylara biraz bakalım. Burada göreceğiniz gibi Osmo Action 5 Pro HLG'de maviyi daha belirgin gösterirken ağaçtaki yaprakları da daha belirgin gösteriyor. Adadaki detaylar Osmo Action 5 Pro'da daha iyi korunmuş. Yapraklarda Osmo Action 5 Pro'da daha iyi korunmuş. Burası da Kuala Lumpur'da Kuş Parkı, Bird Park diye geçiyor. Çok değişik, ilginç kuşlar görebilirsiniz burada. Ben yine 25 FPS'te çekiyorum ve <laughs> Tuna'yla beraber <laughs> evet.
Bir de Selen'le.
Bir de Selen'le uğraşıyoruz. Oradan çık oğlum. Bak onu koymuşlar. Orada giriş yok diyor. Giremezsin oraya diyor. Biraz burası pahalı biraz yani. Ne kadar ödedik? 200, 270 çocuğa da para aldılar bu arada. 3 yaş üzeri çocuğa para alıyorlar. Tuna 3 yaşında. 270 Malezyan ringi gibi bir şey. Tamam, tam hatırlamıyorum. Bu da yaklaşık 75 dolar 3 kişiye para ödedik. İkisine de şu anda Super View çekiyorum. Burada yine Osmo Action 5 Pro'nun GoPro Hero 13'e göre şöyle bir avantajı var. GoPro Hero 13'te HLG'de 4K 60 FPS'te maksimum wide geniş açı çekiyor. Yani Super View ya da Hyper View gibi özellikler yok. Osmo Action 5 Pro'da 4K 60 FPS'te ultra geniş açı çekebiliyor. Yani açı olarak da biraz daha avantajlı Osmo Action 5 Pro. Yani şu anda GoPro Hero 13'ün pili %5 kaldı arkadaşlar ve Osmo Action 5 Pro'nun pili %49. %100'le başladım. İkisiyle aynı sürelerde kayıt yaptım. Osmo Action 5 Pro'da her iki ekran da açık. Üstelik 5 dakika kadar kayıt yaptığım zaman ekran açıkken GoPro'daki ekran yaklaşık 1 dakika içerisinde kendisini kapatıyor. Buna rağmen şu anda Osmo Action 5 Pro %50'de neredeyse, GoPro Hero 13'te %5'te sadece pili. Ve HLG çektim. Sadece HLG çektiğimi düşünürseniz. Evet arkadaşlar, GoPro'yu kaybettik. <laughs> Sizlere ömür, yani pilini kaybettik tabii. Şu anda Osmo Action 5 Pro %43 pile sahip hala ve GoPro Hero 13'ün pili maalesef burada bizlere veda etti. Daha Osmo Action 5 Pro ile bir bu kadar daha video çekebilirken GoPro Hero 13'te maalesef hani yani neredeyse Osmo Action 5 Pro %40 GoPro Hero 13'e göre daha çok çekim yapabiliyor. Özellikle HLG ve yüksek FPS'lerde 4K 50 FPS gibi rakamlar kullandım çoğunlukla. Ara ara 4K 25 FPS'te çektim. Her ne kadar GoPro Hero 13'ün pili yenilenmiş de olsa maalesef Osmo Action 5 Pro'nun pilinin yanına bile yaklaşamıyor. Alacaksanız GoPro Hero 13, Osmo Action 5 Pro için 2 tane pil belki bir gün için yeterli olacakken GoPro Hero 13 için muhtemelen 3 ya da 4 tane pil gerekiyor olacak. Bunu da göz ardı etmeyin.
Eğer Osmo Action 5 Pro'nun şarjı biterse elimde yüksek hızla şarj edebilen power bank var. O şarjla muhtemelen 0'dan 80'e 20 dakikada şarj edip tekrar hızlı bir şekilde kullanabilirim. 0'dan 100'e ise yaklaşık 40-45 dakikada şarj ediyor. Yani GoPro Hero 13 şu anda ben şarja taktım. Muhtemelen 2 saat beklemem gerekiyor o pilin dolması için. Osmo Action 5 Pro aldıysanız ilave pil almanıza bile gerek yok. Sadece PD şarj cihazı, hızlı şarj edebilen bir şarj cihazı almanız yeterli olacaktır. Sonuç olarak bunların gerçek kalitesini çok anlayabilme şansım yok. Çünkü HDR dediğimiz şey biraz göreceli arkadaşlar. Bu monitörden monitöre değişiyor sonuçlar. Hani size kesin şu iyidir diyemem. Sadece kullanım amaçlı dediğim gibi GoPro Hero 13'te maksimum 4K 60 FPS çekiyor ve DJI Osmo Action 5'te maksimum olarak 4K 120 FPS çekiyor. Bunun haricinde DJI Osmo Action 5'te ekranı HDR olarak çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. GoPro Hero 13'te görüntüler silik çıkıyor. Ekranda bu şekilde arkadaşlar. Gerçekte nasıl onu beraber izliyoruz zaten ama cihazların ekranında bu şekilde. Son bir defa da wide olarak size şöyle bir etrafı göstereyim. Ve bir videonun daha sonuna gelelim artık. Dediğim gibi Osmo Action 5 ve GoPro Hero 13'ü detaylı karşılaştırdık. O videoya ayrıca göz atın eğer HLG olmayan bir video çekmek istiyorsanız. Bu aksiyon kamerası aksesuarları videom var. Onlara göz atın ve size bu videoda verdiğim linklere de aşağıda bir göz atmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Düşmezsem tabii. <laughs>